Manyak konuşuyor bir de ya.
Hayda, ne oluyor ya?
Mahir doğum günü mü?
Hayır, doğum günü falan değil.
Sürpriz! <laughs> Ya ne kadar şaşırdılar bakar mısın?
Şaşırdık anneciğim, evet, çünkü bayram değil, seyran değil, ne oluyor?
Canlarım, biz her şeyi biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz?
Bu kez öldüm ben kesin. Hayatta kalma şansım sıfır.
Canfezam'ın hamile olduğunu.
Sevda koydum adını,
Anne baba olacaksınız. Biz sizi yürekten kutluyoruz.
üğürledim duasını. Sensiz ne yapayım evi, ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi. Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti. Göze aldım çoktan her şeyi. Sussun dünya, sussun, sadece ikimiz kalalım.